İstesen de gelemezsin. Geldim mezarın başına, oturdum mermer taşına, boğuldum bak gözyaşına. Gözümün nuru can babam, gözümün nuru can babam. Babam babam neredesin? Hangi yabancı eldesin? Kara toprak aldı seni, istesen de dönemezsin. Nerede emmim, nerede dayım? Hepsinden aldım payım. Şimdi sensiz ne yapayım? Gözümün nuru can babam, gözümün nuru can babam. Babam babam neredesin? Hangi yabancı eldesin? Kara toprak aldı seni, istesen de gelemezsin. Mustafa hayale daldı, sen dönmedin yıllar oldu. Kavuşmak mahşere kaldı. Gözümün nuru can babam, gözümün nuru can babam. Babam babam neredesin? Hangi yabancı eldesin? Kara toprak aldı seni, istesen de gelemezsin. Babam babam neredesin? Hangi yabancı eldesin? Kara toprak aldı seni, istesen de dönemezsin.
Maşallah.
Yaramı deştin.